Merhabalar arkadaşlar, ben Erol Alagül. Bugün sizlere A yüz bire gelecek olan Apec marka bu elektrikli bisiklete tanıtacağım arkadaşlar. Alınır mı alınmaz mı, artıları ve eksi yönleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim ve sizlere yorum yapacağım arkadaşlar. Bu bisikletle ilgili takipçilerimden birçok e, istek geldi bana. Hani bu bisikleti de tanıtır mısınız? Alınır mı alınmaz mı, nelerine dikkat etmemiz gerekiyor almak için diye sorular geldi. O yüzden ben de bu videoyu ekran görüntüsü üzerinden paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. E, çünkü henüz bu bisiklet satışa sunulmadığı için e, piyasada yok. Sadece A yüz bire gelecek. Özel üretim olarak A yüz birin e, siparişi üstüne belli bir sayıda A yüz bir zincir marketine geliyor ve satışa sunulacak. Öncelikle size böyle bir bilgi vereyim. E, peki bu bisiklet e, alınır mı alınmaz mı? Bunlara videonun içerisinde bütün e, ayrıntılarını bulacaksınız arkadaşlar. Diğer elektrikli bisikletlerin e, bütün özelliklerini biliyoruz ve bu bisikletin de özelliklerine göre karşılaştırmalar yapacağız. E, alınıp alınmayacağıyla ilgili de sizlere net bilgiler e, vermeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu bisikletin e, bir iki farklılıklarından bahsetmek istiyorum sizlere. Normalde elektrikli bisikletlerin çoğunda fat bike olan kalın tekerlek bu elektrikli bisikletlerde ön amortisör kullanılıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu bisiklette ön amortisör yok. Maşa sabit. E, direkt ön tekere monte edilmiş şekilde kullanılacak. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar? Kullanım açısından e, kötü yollarda giderken size e, sürüş zevkini biraz azaltıyor. Yani eğer amortisör olsaydı daha rahat bir sürüş keyfi olacaktı ve kullanım kolaylığı sağlayacaktı. Ancak burada amortisörden kırmışlar. Yani koymamışlar. Bir diğer direkt hemen dikkatimi çeken özellik de arka tarafa port bagaj koymamışlar arkadaşlar. Normalde elektrikli bisikletlerin arka tarafında bagaj kısmı olur. Fakat bu bisikletin bagaj kısmı yok. Piyasada e, eğer bir port bagaj almak isterseniz minimum beş yüz T L gibi bir fiyata port bagaj alıp taktırabilirsiniz. Bu da eksi yönlerinden bir tanesi. Yine bir başka özellik de bu bisikletin direksiyonu biraz kavisli yapmışlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Normalde diğer katlanır elektrikli bisikletlerin hepsi genelde düz gidona sahipti. Ancak burada e, oval bir direksiyona sahip. Onun dışında başka bir e, fark da lastiklerinde dikkatimi çekti arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yirmi çarpı dört yerli lastikler diyor. Yani herhangi bir marka belirtmemişler. Yerli lastik olarak göstermişler. Bundan önceki Fat Bike elektrikli bisiklet lastiklerinde C S T veya Kenda elektrikli bisiklet e, lastikleri kullanılıyordu ve gayet kaliteli ve güzel e, lastiklerdi. Ancak burada da yerli lastik olarak e, üretilmiş bir lastikle karşı karşıyayız ve bunun kalitesine ilgili, kalitesiyle ilgili herhangi bir yorum yapamıyoruz. Markası yok, sadece yerli üretim olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar.
Bunun dışında normalde Volta V B bir, V B iki, V B üç gibi diğer modellerden yapmıştı. Ve V B iki modeli şu anki ekranda görmüş olduğunuz bu model Volta V B iki, e, buna en yakın benzeyen elektrikli bisiklet arkadaşlar. Ancak Volta V B iki bu modele göre çok daha iyiydi. Dediğim gibi ön amortisörü vardı. Arka tarafta port bagajı vardı. E, kadro kalitesi buna göre biraz daha sağlamdı. Ve direksiyonu düz direksiyondu. Ancak bu modele baktığımız zaman bunları göremiyoruz. Ve e, diğer özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar, elektrikli bisiklet olmasından kaynaklı olarak motoru ve e, bataryası önemli. Motor ve bataryasına bakarsak arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi motor iki yüz elli watt e, motor. Diğer motor sistemleriyle aynı Türkiye standartlarında üretilen bir motor. Bunda herhangi bir değişiklik yok arkadaşlar. Ee, yani kullanışlı diyebiliriz motor için. Diğer bir özellik batarya arkadaşlar. Bataryamız on nokta dört amper. Bataryamız on nokta dört amper, on amper yazılmış burada. otuz altı volt on ampere göre ayarlı yazılıyor. Ee, bu batarya da diğer bataryalarla standart özelliklere sahip. Minimum yirmi beş otuz kilometre, maksimum, e, elli kilometre civarında yol, e, sağlayabilir size, menzil sağlayabilir. Bunu söyleyebilirim. E, gayet şehir içi için ideal bir batarya sistemi. Yine ön ve arka tarafa geldiğimiz zaman arkadaşlar mekanik disk frenler gözümüze çarpıyor. Diğer bisikletlerde de aynı şekilde mekanik disk frenler kullanılmaktaydı. Bunda da yine mekanik disk fren kullanılıyor arkadaşlar. Mekanik disk fren görüntü olarak gerçekten güzel. Ancak kullanım ala-, e, açısından bazı sıkıntılar içeriyor. Bazen tutmayabiliyor, ses çıkartabiliyor. Bunun gibi sorunlar yaratabiliyor. Ee, ancak ideal diyebiliriz. Bunun dışında ağırlığına gelelim arkadaşlar. Bu bisikletin ağırlığı yirmi yedi kilogram. Batarya dahil yirmi yedi kilogram diyor. Normalde fat bike olan, e, bisikletler otuz kilo civarındaydı. Bu yirmi yedi kilo. Zaten Volta'nın, e, belli bir kronik sıkıntısı var arkadaşlar. Daha önceki modellerinde de bu, e, devamlı su üstüne çıkıyordu. Yani kadro kalitesi çok sağlam olmadı arkadaşlar. Bu, bunda bir sorun yaşadı Volta. V B bir modeli özellikle kırılan model olarak, e, herkes biliyor. İnternette yazdığınız zaman kırılan model dediğiniz zaman Volta V B bir direkt karşımıza çıkıyor. Diğer modellerde de yine kadro kalitesi olarak bir tık diğer modellere göre aşağıdaydı. Bu modelde görmüş olduğunuz gibi kadrosu ince ve yirmi yedi kilo. Yani arka tarafta port bagaj yok. Ee, idare eder ancak böyle çok kaliteli diyemem arkadaşlar. Ee, bu Kadro kalitesiyle ilgili. Yine özelliklerinden bakacak olursak arkadaşlar, uzunlukları burada yazıyor. Uzunlukları çok önemli değil. Zaten katlanma özelliğine sahip olduğu için küçük bir hal alıyor. Azami taşıma kapasitesi yüz on yedi kilo demiş. Yine dediğim gibi kadro kalitesinin zayıflığından dolayı düşük tutmuşlar taşıma kapasitesine. Diğer fat bike modellerinde yüz otuz altı, yüz kırk, yüz kırk beş kiloya kadar çıkıyordu bu azami yük. Özgün yerli tasarım şasesi diyor zaten. Şaseden bahsediyor. Ee, diğer özelliklerine bakacak olursak vites sistemi arkadaşlar, evet bir düşük e, özellik olarak da vites sistemi. Görmüş olduğunuz gibi altı seviyeli vites. Normalde diğer elektrikli bisikletlerin hemen hemen hepsi arkadaşlar yedi vites olarak kullanılıyordu. Ancak burada da bir vites küçültmüşler ve altı vitese getirmişler. Yani altı tane dişli var arkada. Bu e, neden önemli arkadaşlar altı dişli veya yedi dişli olması? Çünkü bu bisiklet fat bike. Ağır bir bisiklet. Dolayısıyla yokuş çıkarken veya düz yolda giderken elektriksiz kullanımlarda ya da elektrikli kullanımlarda düşük e, viteslerde daha rahat gitmek isteyebilirsiniz. Bunlar da yedi vites olması e, avantaj arkadaşlar. Vites ne kadar yüksek olursa o kadar e, yokuş yukarıya çıkarken rahat çıkarsınız. Veya e, gidişlerinizde daha rahat bir e, sürüş keyfi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Hafif alüminyum jantlar diyor. Jant telleri kullanılmış görmüş olduğunuz gibi. Jant telleri de e, idare eder. Bu tarz bisikletlerde ya jant teli kullanıyor ya da dökme jant kullanıyor arkadaşlar. Dökme jant biraz daha güzel görünüyor ama e, bu alüminyum jantlar da gayet idare eder diye düşünüyorum. Yine ayna kola falan baktığımız zaman onlar da standart özelliklere sahip. Ayaklıkları yine katlanır özelliğe olacaktır. Bunun dışında selesine gelelim arkadaşlar. Sele kalitesi de yine standart olduğunu düşünüyorum. Çünkü fiyat olarak dokuz bin beş yüz T L gibi bir fiyat. Çok iyi bir sele beklemeyin. Ancak çok da kötü olacağını ben düşünmüyorum. İdare eder. Sele kılıfıyla bunu halledebilirsiniz. Sele borusunu ve gidon borusunu yine yükseltip alçaltma özelliğine sahip. Boyunuza göre bunu da ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında fiyatına gelelim arkadaşlar. dokuz bin beş yüz T L fiyatı var. Katlanır elektrikli bisiklet olması, fat bike lastiklerinin olması, on amper bataryasının olması ve iki yüz elli watt motorunun olması dokuz bin beş yüz T L gibi bir fiyat için gerçekten iyi bir fiyat. Eksileri var mı? Var. Vites düşürmüşler. Öne amortisör koymamışlar. Arkaya port bagaj koymamışlar. Eğer bunları e, benim için sorun değil, ben sonradan alır taktırırım diyorsanız bunu sorun etmeyin. Çünkü dokuz bin beş yüz T L iyi bir fiyat. Ancak üzerine biraz daha koyabilirim, on bir bin T L, on iki bin T L gibi bir fiyat e, verebilirim diyorsanız daha iyi, kadro kalitesi daha sağlam, port bagajı olan, amortisörü olan, vitesi yedi vites olan diğer elektrikli bisikletleri tercih edebilirsiniz. Ancak maddi durumunuz bunu almaya el veriyorsa alabilirsiniz arkadaşlar. Bu da sizi idare edecektir.
El gazı ile ilgili arkadaşlar şu an için herhangi bir bilgi yok. Normalde el gazı bu ön taraftaki kabloların iç kısmına gizlenerek, takılarak ve e, kullanım sağlama, sağlıyordu bize. Ancak bunu şu an bilemiyoruz. Dediğim gibi ilk defa üretiliyor. O yüzden bununla ilgili net bilgi sahibi değiliz. Belki beyin kısmında da soket olabilir eğer burada yoksa. Yani ilerleyen zamanlarda bununla ilgili net bilgiler veririz arkadaşlar. Şu an için dediğim gibi el gazı yok. Bu bisiklet sadece pedal çevirerek, pedal destekli olarak size sürüş keyfi sağlıyor. Siz bir pedal çeviriyorsunuz. Sanki on tane pedal çevirmiş gibi motor size destek vererek gitmenize olanak sağlıyor. Yani pedal sensörüyle hareket ediyorsunuz arkadaşlar dediğim gibi. İlerleyen zamanlarda e, bunu el gazı takarak kullanma imkanı sağlayabilirsiniz. Ancak net bir bilgi değil bu. E, olma ihtimali var. Çünkü genelde bisikletlerin e, soketleri oluyor. Ekstradan el gazı alarak takabiliyorsunuz ve motor gibi de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun dışında taksit seçenekleri var. Burada görmüş olduğunuz kartlara taksit seçeneği imkanı veriyor. dokuz bin sekiz yüz yetmiş dokuz T L fiyata çıkıyor ve e, bu şekilde taksit yapabiliyorsunuz. Ayrıca internetten alışveriş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. A yüz bir online'dan alışveriş yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi on beş gün içerisinde adresinize en yakın Volta motor servisinden ücretsiz teslim alabilirsiniz diyor. Orada kurularak size teslim edilir. E, Volta servisi görmüş olduğunuz gibi Volta servisinden e, garantisi başlıyor. iki yıllık bir garantisi var bu bisikletin. Bunun dışında söyleyeceğim çift güvenlikli kap, e, katlama aparatı demiş. Daha önceden de söylemiştim. Volta V B bir kırılmasıyla ünlü bir bisikletti ve Volta bisikletlerin genel olarak kadro kalitesi sağlam değildi. Genelde katlanma özelliği yerinden kırılma olanak sağlıyordu. Ancak burada görmüş olduğunuz gibi çift güvenlikli katlama aparatı diyor. Yani burada biraz sağlamlaştırmışlar arkadaşlar galiba. Ben onu anlıyorum buradan. Ee, çift güvenlikli katlama aparatı da bu şekilde. Batarya lityum iyon pili arkadaşlar. İstediğiniz zaman şarj edebiliyorsunuz. Portatif şekilde çıkartılıp evde de şarj edebiliyorsunuz. Çünkü fat bike tekerlekli bu bisiklet biraz büyük olacaktır. Taşımanızda belki sıkıntı çıkartabilir. Evet arkadaşlar, genel olarak bisikletle ilgili genel fikirlerimi belirttim. Özelliklerinden bahsettim. Yorumlarımı yaptım. Alınır mı alınmaz mı bunu size bırakıyorum. Hani dediğim gibi alabilirsiniz. Ancak eksiklerinden dolayı almayıp daha iyi bir bisiklette üstüne bin lira, iki bin lira, bilemediniz üç bin lira daha koyup daha kaliteli, daha e, özellikli bir elektrikli bisiklet alabilirsiniz. Ancak bu bisiklet de bu haliyle hani maddi durumunuza göre alınabilir diye düşünüyorum. E, benim yorumum bu şekilde arkadaşlar. E, gerisi size kalmış. Umarım videom yararlı olacaktır sizlere. Hani almak için e, bu bisikleti araştıran arkadaşlar bu videoyu izlediğinde genel olarak bir kanıya e, sahip olacaklardır. Umarım işlerine yarayacaktır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
How it's supposed to feel.